Bugün 27 Eylül. Hüzün ayını bitiriyoruz. Eylül biliyorsunuz hüzün ayı diyorlar ama biz neşeli bir yürüyüş yapıyoruz.
Ve aşık, kışları soğuk ve sensiz, bir şehir ve ben üşüyoruz. Bir uğrasan diyoruz.
Bunlar da grubumuzun öncü kuvvetleri. Kestanelerin olmasına az kalmış. Son durum bu. Ana kampımız burası. Burada yiyecekleri, malzemeleri bırakacağız. Sonra biraz daha yürüyeceğiz. Sonra dönüp tekrar burada yemeğimizi yapacağız. Kestaneler olmak üzere. 2 hafta sonra çoğusu olur. Kestane toplamaya çıkabilirsiniz. Öncü kuvvetlerimiz su molasında. Gençler yoruldunuz mu?
Yok. Daha yeni başladık.
Yani gençler yorulmaz zaten.
8 kilometre. Yani şimdi güzeldi. Yani daha çok yürüyeceğiz. Yürüyüş sırasında yani yoldaki kestaneler de dikkatimi çekiyor.
Hiç topladın mı kestane?
Topladım 2 tane.
Olmuş muydu?
Olmuş. Yani tam olmamış ama
Bir ateş yanınca bir şey yaparız. Bir deneriz bakalım olmuş mu?
deneriz.
Tamam. Adaşım Ahmet bir kurbağa buldu. Hemen belgeselimizi kurbağaya doğru. Eyvah, kaçıyor. Görüyorsunuz kamuflajı. Çamurdan belli bile olmuyor. Neredeyse çamurla aynı renkte.
Baba, baba, kurbağa bulduk. Gel gel. Kurbağa. Gel.
16, 17,
18, 19, 21,
20,
26, 28, 29,
27, 30, 31, 32, 33, 33.
35. Yola çıkıyorsunuz. Tam bir tespit.
Evet, 35 kişiden 33 kişi yürüyüşe devam edecek. 2 kişi hazırlıklara başlayacak. İlk mola sonrası yürüyüşün ikinci planına başlıyoruz. Devam için hazır mıyız? Hazırız. Yorulan var mı?
Yok.
İşte bu.
Kestane mi buldunuz?
Kestane bulduk.
Olmuş mu?
Olmuş. Ver. Evet.
Geride kalmayın ama.
Yok. Biz kalmayız. Bir koşsak öndeyiz.
<laughs> Eyvallah.
Yağmur düştü yolumuza, dolu kar vurdu, dolu kar vurdu.
Yaparsınız. Size güveniyorum.
Yiğit yiğide yanaşmak yine kar oldu, yine kar oldu.
Arkada kalan arkadaşlarımız var. Normal yani herkes aynı tempoda yürüyemez. Yeteri kadar yürüyüş yaptık, ter attık, doğa yürüyüşümüzü yaptık. Şimdi geri dönüş yapıyoruz inşallah. Yavaş yavaş geri inşallah muhabbet, sohbet, çay ve dönüşe hazırlığa geçeceğiz inşallah.
Yol mu dayanır hey dost, yol mu dayanır?
Dağın en güzel güzelliklerinden biri de bu.
Arif olan
Tam ölçmemekle beraber gidiş geliş yaklaşık 7,5-8 kilometre yürüdük gibi geliyor. Köyden bu tarafa doğru. Ya muhabbetinize bir de demli bir çay oldum var ya. Oh! Sen de Allah kurtarsın bizi.
O da yetimdir, o da yetimdir. Omuz omuza verince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Omuz omuza verince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır?
Bir nazarla bakmaya davet ettiğini, bir inceleme yapmaya davet ettiğini görmüş oluyoruz. Nitekim Kur'an'da birçok yerde efendim yeryüzünde onlar gezmezler mi diye nida ediliyor. Demek dediğinde yeryüzünü tanıdığında Rabbini daha iyi tanıyacaktır. Cenab-ı Hak bir ayeti kerimede وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Biz Adem oğlunu mükerrem kıldık, üstün kıldık, şerefli kıldık efendim diye bizleri böylelikle överken biz bu ayet-i kerimelerin sırrına ermiş bir vaziyette kainatta, yeryüzünde efendim yolculuk edersek o zaman göreceğiz ki Cenab-ı Hak her tarafta efendim kendi yaratış harikalarını bizim gözümüzün önüne sermiş.
Evet abi.
Besleyen varmış hocam.
Zaman sevdamıza gebe, asla bükülme, asla bükülme. Elbet bu yol düze çıkar, sakın dökülme, sakın dökülme.
Yürüyüş hakkındaki düşüncelerim biraz yorucu oldu ve ne bileyim bacaklarım her tarafım ağrıdı böyle. Yok yukarı çıktık, indik, şey oldu ama güzeldi gene de. Yorucu olsa bile güzeldi.
Yürüyüşümüzün sonu itibariyle 18.334 adım atıp 509 kalori harcamışız. Yaklaşık olarak da 12 kilometre yol yürümüşüz.
Yani bu arkadaşlarla yapılınca güzel.
Bundan sonraki faaliyet ne düşünüyorsun Üzeyir Hocam?
Abi çarşamba günü Mudanya Altıntaş'ta deniz kıyısında denize gireceğiz inşallah.
Denize gireceğiz diyorsun. Hava su soğumadı daha.
Ha, inşallah abi. Abi kışın bile giriyoruz Allah'ın izniyle. Sıkıntı yok.
Hüseyin abi ben
Gel.
Dönüp Hakka yürüyünce yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır?
Derdim falan var demezsen. Biz abi bizi.
Dönüp Hakka yürüyünce.